YouTube'da ikinci videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Benden en çok istediğiniz ikinci videomuz dönüşüm hikayem nasıl başlıyor? Ben aslında bunları böyle doğaçlama anlatmayı daha çok sevdiğim için herhangi bir not falan almadım. Gelişi güzel öyle yapıştıracağım. O yüzden umarım dinlemekten keyif alırsınız. Sansürsüz bir konuşma şekli olacak. O yüzden benimle ilgili de birkaç bilgi edinme ihtimaliniz yüksek. Şöyle oldu arkadaşlar, yıl 2019 biz evlendik CC ile. İstanbul'a geldi benimle. İstanbul'da yaşamaya başladık ki biliyorsunuz 2020'de de pandemi peydahladı. Bu süreç içerisinde biz de dedik ki İstanbul'da kalmayalım, Avşa Adası'na gidelim. Yani bizim orada yazdığımız vardı zaten. Bu süreçte dedim hani en azından buradaki o yasaklardan dolayı hani eve tıkılıp kalmayız. Bahçeli, müstakil ev. O şekilde biz Avşa'ya taşındık ve sonrasında benim bir kistim vardı. Ben biraz böyle hani dünya bir ateş topuydu'dan başlıyorum ama asıl nedenleri size getirmek istiyorum hani böyle kabaca da olsa. Sonrasında işte benim bir kistim vardı. O süreç içerisinde böyle doktora gidip geliyordum. Doktor da ondan sonra bana dedi ki Yağmurcuğum ameliyat olman lazım. Kist bayağı büyük. Bunu almamız lazım ve açık bir operasyon olacak. Ben de yani sıkıntı yok. Zaten ameliyat olmaya inanılmaz alışkınım. O yüzden olabilirim dedim. Ve sonuç itibariyle de 2000 kaçtı hatırlamıyorum, işte 20 idi herhalde. Gittim ameliyat oldum yaz sonu. İşte bu pandeminin yasakları bir kalkıyor bir giriyor bir kalkıyor bir giriyor o süreçte. Sonrasında da ameliyattan bir hafta sonra falan bana dediler ki kontrolde Yağmurcuğum maalesef işte açık ameliyat olduğu için içimi açan doktor kanallarda, tüplerde bazı sıkıntılar olduğunu görmüş, özellikle bir tanesinde. Hani bundan dolayı çocuğunun olma ihtimali biraz düşüyor. Olmaz diye bir şey yok. Ama hani süreç uzayabilir ve tekrardan bu kist yenilenirse de çocuğunun olma ihtimali olmayabilir. Bu tabii bizi böyle biraz bir korkuttu falan derken bu başka bir hikaye ama sonrasında hızlı bir hareketle tüp bebek tedavisine başladık ve tüp bebek tedavisine başlarken pandemi yasakları tekrardan başladı kışla birlikte. Yasaklar falan, evde kapalıyız. İzinlerle tüp bebek tedavisine gidip gelebiliyoruz. Bu arada İstanbul'da tedavi, biz Avşa'da oturuyoruz. İnanılmaz zor bir süreçten bahsediyorum. Git gel yasaklar, jandarmadan izin al, oradan izin al falan. Sonra ben Ocak ayında ilk transferimi olmuştum. Ocak ayında ilk transferimi olduğumda tabii aileler bizden daha böyle pimpirikliler bu konuda. E, işte aman kalkma, aman otur, aman bir yere gitme, işte ben getiririm. Yani böyle ellerinden gelseler benim yerime tuvaletleri falan yapacaklardı. Yani o biçimde bakıyorlardı bana.
Ben tabii çok bunalıyorum. Böyle normalde hareketli bir kişiliğim olduğu için böyle sürekli evin içerisinde bir koltukta otur bekle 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 sıkılıyorum. Nitekim zaten ilk transferde negatif sonuçlandı. İkinci transferde hemen peşi sıra zaten Şubat ayındaydı. Bu sefer dedim ben kendi evime gideceğim ve dedim hani canım sıkılacak ama en azından kendi evimde kendimi oyalayacak bir şeyler bulabilirim. Transferin ikinci günü hemen Avşa'ya geri döndük. İşte 12 gün sonra biliyorsunuzdur belki kan tahlili verilmesi gerekiyor. O zaman dedim döneriz, Bandırma'da falan veririz, sonucu da doktora yollarız. Ondan sonra bu işte 12 gün boyunca arkadaşlar ben zaten önceden de hani beni ayağa kaldırmayacaklarını falan biliyorum, işte çok bir şey yaptırmayacaklarını bildiğim için kendi kendime dedim ki hani ben bu tüp bebek sürecine neyle oyalanabilirim oturduğum yerden? Punch'la. Ya o arada da punch inanılmaz meşhur. Yabancılar falan da yapıyor, çok güzel. Hem de elim oyalanır falan dedim. Öyle punch setleri aldım kendime. Ondan sonra işte punch oturuyorum, punch yapıyorum. Ondan sonra işte Instagram'da dolaşıyorum, Pinterest'te takılıyorum, orada bir şeyler görüyorum, aa bu da yapılabilir falan diyorum. Yani bu arada benim hep resim yapmaktır, ondan sonra bir şeyler boyamaktır, hep bir ilgim vardı ama bunlarla ilgili hani video çekeyim, paylaşayım olayım yoktu. Yani bu böyle bir anda içimden çıkan bir sevgi fırtınası değil tabii ki. Yani önceden de sevdiğim şeylerdi. Ondan sonra neyse bu şekilde oturduğum yerden yapabileceğim şeyleri araştırdım ve yapmaya başladım ve çok keyif aldım. Bu süre içerisinde de hamile olduğumu öğrendim. Zaten dediğim gibi pandeminin içerisindeyiz. Bizim de orada ev müstakil. Biz de dedik ki hani hamile çocuk olacak, ev eski bir ev. Burayı dedik hani bir yenileyelim, toparlayalım, çocuğa uygun hale getirelim. İşte kapı mesela ahşap kapıydı. Çok soğuk geçiriyordu. Sobalı ev, kışın oturduğumuzda soba yakıyoruz. O yüzden hani burada bir çelik kapı olsun, ahşap kapı çıktı falan filan derken evdeki birçok malzeme dışarıya depo kısmına çıktı. Ben tabi bu sırada hani hamileyim, bayağı karnım büyüdü. Hatta şöyle söyleyeyim, ev tadilattayken doğuma falan gittim. Bu şekilde hamileliğimi sonlandırdık. Yani sonlandırdım derken çocuğu doğurdum, geldim. Ekim ayında doğdu Poyraz. Böyle bir 2-3 ay geçtikten sonra ve çocuğa alıştıktan sonra, yani çocuk bakmanın zorluklarına adapte olduktan sonra tekrardan canım sıkılmaya başladı. Ondan sonra bu sefer de böyle işte dışarı çıkıyoruz, ediyoruz falan, evin önünde dolanırken bir kapı çarptı gözüme. Ahşap bir kapı.
Ama şöyle, normalde de bu hikaye de şuradan geliyor aklıma. Şimdi bizim Avşa'daki evin yatak odasında yatak başlığımız yoktu. Yatak başlığı olmadığı için de o beton kısmından inanılmaz bir soğuk geliyor. Böyle Poyraz alan bir yer zaten bizim olduğumuz yer. Bu yüzden çocuğumuzun adı da Poyraz. Yani bu yüzden değil de neyse. Ondan sonra çok soğuk aldığımız için ben bir yatak başlığı istiyordum ama Avşa'ya bir kargo geliyor arkadaşlar. Yemin ediyorum size. Yani ne diyeyim ki size yani. Yani zamanında Haçlılar yola çıktığında bizim kargolardan daha çabuk bir sürede Avşa'ya ulaşırlardı. Öyle söyleyeyim yani. Neyse işte kargoda öyle zırtır pırtır uğraşmak istemediğim için böyle kapıyı gördüm. Hemen burada pıtır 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 bir ampul yandı. Dedim ki ben bundan dedim yatak başlığı yapabilirim. Bizim yatağımız da geniş, bu kapı da yüksek. Aa, tam cuk olur dedim. Ama ilk önce tabii ilk zamanlarda böyle malzemelerin detaylarıyla ilgili çok fazla şeyler bilmiyordum. Yani hangi boya hangi yüzeye uygulanır, uygulamadan önce hangi işlemi yapmak gerekiyor, işte hangi boyaya, hangi malzemeye, hangi vernik kullanılır falan, bu tarz bilgilere de çok hakim değilim. Bunlar tabii ki zaman içerisinde öğrenildi. Sonrasında işte ben o kapıyı aldım. Böyle sezaryen yerim sızlaya sızlaya. Bu arada yağmur yağıyor, çamur. Videoyu da şuraya bir yere ekleyeyim. Yani bulabilirsem ekleyeyim şuralara. Dışarıda yaptık onu. Böyle selde, çamurda. Yardım da etti kayınpederim ve CC bana. Ve ben onu yaparken neden bilmiyorum, videoyu çektim yani. Videoya da çekiyordum zaten. Ben normalde sosyal medyayı kullanmayı, orada paylaşmayı, yani çok takipçim olmasa bile çok seven bir insanım. Ondan sonra hikayeleştirmeyi de çok seviyorum herhangi bir şeyi. Ondan sonra bu şekilde ben onu çektim. Sonrasında da paylaştım. Ve çok güzel tepkiler almaya başladı o video. Keşfete düştü. O zamanlar keşfete düşmesiyle ilgili de çok bir fikrim yoktu. Ve insanlar böyle yaptıklarını, o kapıdan dönüşümü yaptıkları hallerini bana attılar. Onlar kendi evlerine uyarlamışlar. Çok hoşuma gitti ve inanılmaz bir haz aldım bu durumdan. Sonra böyle o dönüşüm ve evimde de bunu kullandıktan sonra sağladığım fayda hoşuma gitti. Yani zaten ev eski bir evdi ve birçok şeyimiz eskiydi. Yeni mobilyalarımızı biz İstanbul'dan taşındığımızda getirmiştik ama yine de birçok şey eskiydi. O yüzden böyle trendleri yakalamak için işte oradan bakıyorum, buradan bakıyorum. Dışarıdaki malzemelere bakıyorum ve kayınpederimin inanılmaz bir malzeme deposu var. Yani aradığım her şeye orada ulaşabildim. O yüzden o da beni çok rahatlattı ve yapabileceğim dışarıda kocaman bir alanım vardı. O da beni inanılmaz rahatlattı. Böyle böyle başladım ama En önemli nokta aslında arkadaşlar benim o süre içerisinde psikolojik olarak da böyle zorlandığım bir dönemdi. İşte annemle babamın ayrıldığı bir dönem. Ben aslında yeni evlenmişim, ameliyatlar geçirmişim, üstüne tüp bebek tedavisi olmuşum, çocuk doğurmuşum. Yani sonra pandemi, büyük bir şehirde yaşarken bir anda küçük bir yere gelmişim, hiçbir çevrem yok. Tamam insanları tanıyorum ama benim kafama uyan, işte benim yakın diyebileceğim hiç kimsem yoktu. Eşimin ailesi ve benim ailem dışında, yani bir arkadaştan bahsediyorum. Yani benim için aslında birazcık zorlu bir süreçti oradaki o süreç. O lohusalığı atlatmak da çok kolay olmadı bende. Yani çok büyük bir sorumluluk bindi üstüme. Bir de Poyraz'ı emziriyordum. O yüzden yani sadece benden süt alabiliyordu çocuğum. O yüzden de inanılmaz Poyraz'a bağımlı bir hayata dönüşmüştü hayatım. Hayatta kendimi böyle sanki hiç yokmuşum ve sadece bunun için dünyaya gelmişim gibi hissetmeye başlamıştım ve tamamen bu lohusalık baskısıydı bu arada. Yani o ruh hali değişimi çok normal. Hatta ben bir söz duymuştum, çok hoşuma gitmişti o dönemde. İşte hani çocuk doğurduktan sonra o lohusalık dönemiyle ilgili şey diyorlardı, hani anne eski benin yasını tutar lohusalık döneminde. Evet, aslında eski Yağmur olmuyorsun ya da işte siz de öyle eskisi gibi olmuyor hiçbir şey ama bu daha kötü oluyor anlamında söylemiyorum ama hiçbir şey eskisi gibi olmuyor. Sorumlulukların, önceliklerin, her şeyin değişiyor. Bu buhranla birlikte bir de şey oldu işte, bunlarla uğraşırken böyle kafamda bir sürü kavgalar ettim, söyleyemediklerimi söyledim, yapamadıklarımı yaptım. Ondan sonra yüzleşemediğim şeylerle yüzleştim. Yani bir nevi benim terapim oldu bu dönüşüm hikayeleri. Bu süreç içerisinde tabii ki çok fazla bilgili olmadığım için ve tecrübeli olmadığım için de bazı hatalar yaptım. Onlardan stres yaptım. Ya çok şey kattı bana, inanılmaz. Ama en önemlisi gerçekten beni motive etti yarın için. Daha güçlü oldum. Bir işe yaradığımı hissettim. Kendimi işte sizlerle iletişime geçtikçe arkadaşlarım var gibi geldi. Yani arkadaşlarım olmuş. Yani bunların hepsi bana çok olumlu dönüşler yaptı. O yüzden de vazgeçmedim. Dedim ki ben çok zevk alıyorum bu yaptığım şeyden ve bunun boşa gitmesini istemiyorum. Daha da çok şey öğrenmek istiyorum. Daha çok şey bilmek istiyorum. Aklıma bir şey geldikçe notlar aldım. Yapabilmek için malzemeler edindim. Elimden geldiğince uygun fiyatlı, herkesin evde yapabileceği şeyleri yapmaya çalıştım. Ve benim dönüşüm hikayem böyle başladı.
Yani aslında en baştan söyleyebileceğim 3 temel nokta vardı. Bir, dış şartlar, işte bu pandemidir, evlenmektir, Avşa'ya taşınmaktır, oradaki eksiklerimize göre bir düzen oturtmak. İkincisi işte o bunalımla bu sürecin bana iyi gelmesi, kendi kendime hesaplaşmaları yaptığım, kendi kendime terapiler uyguladığım. Çünkü ben bir işe gömüldüğüm zaman hala daha böyle bir şey yaparken aklıma ne takıldıysa onunla ilgili tartışmaya başlıyorum kafamda. Bu arada bunu kötü ve kaotik olarak böyle şey düşünmeyin. Yani böyle bana iyi gelecek şekilde. Bazen empati yaparak, bazen kendimle empati yapıyorum. Yani öyle söyleyeyim size, daha ne diyeyim yani. Benim için çok iyi oldu. Ben sanki bunun için dünyaya gelmişim gibi hissettim. Her zaman başarılı bir öğrenciydim. Ondan sonra o yüzden de çok fazla hani böyle o kariyer dışında başka bir kariyere yönelmedim. Keşke yönelseydim. Keşke biri bana deseydi ki Yağmur, resim yapmayı çok seviyorsun. İşte el işleriyle uğraşmayı çok seviyorsun. Keşke deseydi bu konuda bir eğitim al, bu konunun üzerine git. Ama kimse demedi. Keşke deseydi. Ben o yüzden hani bunu zaten videolarımda da sıklıkla söylüyorum. Özellikle kendi çocuğum için ne olursa olsun maddi kaygı gütmeden hayatta kalabilmeyi başarabildiği bir ihtiyaç duyduğu parayı kazandıktan sonra ve ailesini geçindirebilmek, ki artık sadece erkeğe ya da kadına yönelik bir geçindirmeden bahsetmiyorum. Mutlu olacağı işi yapsın. Yani bunun bir iş olmasına bile gerek yok. Mutlu olduğu yerde, mutlu olduğu şeyle ilgilensin. Gerçekten bana o kadar mutluluk veriyor. Tabii bunda en büyük katkı ve katkı sizlerin, en az benim kadar sizin de katkınız var. Çünkü benim takipçi kitlem dediğim arkadaşlarım, benim yaptığım ve benim sunduğum şeyleri beğenmeseler bile, hatta bu arada beğenmeseler tabii ki beğenmeyebilirler. Çünkü ben şunun farkındayım. Yaptığım şey tamamen zevke yönelik bir şey ve biri siyahı beğenirken biri beyazı, biri griyi, biri kahverengiyi de beğenebilir. Yani çok açık, ucu açık bir şey olduğu için beğenilmeme ihtimali var ve ben mesela bu yola girerken de bunun farkında olarak girdim. O yüzden mesela kötü yorumlardan, inanın bana, bunu samimiyetle söylüyorum, hiç etkilenmiyorum. Hani kötü yorum derken eleştirilerden zaten olumlu anlamda olumlu olarak alınmaya çalışıyorum. Ama bazen kötü yorumlar da olabiliyor. Yani tamamen karşı tarafı incitmek, kırmak, üzmek, üstüne gitmek, parçalamak için falan. Onlar hiç umurumda değil. Yani şu kadarcık bile umurumda değil.
Ama benim işte dediğim gibi takipçi kitlem dediğim canım ailem, Instagram ailem benim yaptığım şeyleri beğenmeseler dahi o kadar kibar bir dille söylüyorlar ki. Ya böyle gideyim yanaklarını sıkayım öpeyim, böyle öyle istiyorum yani. O yüzden ben çok memnunum, çok mutluyum. Yani benim orada bir dünyam var. Bunun anlayabilecekler kadar anlamayacaklar da vardır tahmin ediyorum ama dönüşüm hikayem benim sonrasında aile hikayeme dönüştü gerçekten. Yani ben şu an hem yapıyorum hem de aileme bireyler katıyorum. Öyle hissediyorum. Çok ikna etmeye çalıştım bu arada arkadaşlar. Bu aramızda sır olarak kalsın ama sıra bak. YouTube'a yüklüyorum <laughs> sırrımı. Yani yolun en başından beri her zaman yanımda olan bir kişi vardı. Yani annem değil. CC. Yani inanılmaz beni destekledi bu konuda. Yani inandı ya, adam inandı bana. Dedi ki ya sen bunu yapacaksın dedi ve inandı. Hiç de ağzını açıp bir kelime söylemedi yani. Çünkü çok mesai harcadığım zamanlar da oldu. Arada bir didiştiğimiz oldu. Olmadı değil ama her zaman beni bu konuda destekleyen, itekleyen, güç veren kişi oldu. İlk zamanlar annem dahi inanmıyordu bana ve saçma sapan şeylerle uğraştığımı düşünüyordu. O yüzden bu konu hakkında sizler de eğer bir şeye inanıyorsanız ve bununla ilgili memnuniyet ve mutluluk duyuyorsanız kesinlikle peşinden gidin. Yani bunu yapamayacağınızı söyleyenler, bunun saçmalık olduğunu söyleyenler, bunun ne gerek varını söyleyenleri bence çok kulak ardı etmelisiniz. Bunu söyleyen anneniz dahi olsa bence. Çünkü ben çok inandım ve peşinden gittim ve şu anda en büyük hayalim olan atölyemde size bu videoyu çekiyorum. Yani bu benim için bir başarı hikayesi. Başkası için olmayabilir. Başkası için çok ufak bir şey de olabilir ama beni çok memnun ediyor, çok mutlu ediyor. Yani ben olmak istediğim yerdeyim. O yüzden bu dönüşüm hikayem çok güzel başladı. Güzel de devam ediyor. Umarım sonraları için kurduğum hayaller de sizle birlikte gerçekleşir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım açıklayıcı olmuştur bu video. Elimden geldiğince size anlatmaya çalıştım. YouTube videolarıma devam edeceğim bu arada. Asla bırakmayacağım. O yüzden de bir sonraki video için tekrardan Instagram'dan bir anket açacağım ve o ankete göre 3. videomuzu da belirleyeceğiz. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız çünkü bu dönüşüm hikayesinin en birinci kahramanı sizlersiniz. Beni desteklediğiniz için çok teşekkür ederim. Beni dinlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Abone olmayı, beğene tıklamayı unutmayın.
Instagram'dan da takip edin. Eğer YouTube'da görüp Instagram ne diye soruyorsanız şuralara bir yere Instagram'ımı da ekleyeceğim. Instagram'dan da ekleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın.